Merhaba sevgili seyirciler. Bugün köfte yapıyoruz. Malzemelerimiz 1 kilo kuşbaşından çekilmiş orta yağlı kıyma. Gözünüzün önünde çektirmeye önem verin bence. Çünkü artı sakatatlardan bilmem nelerden karıştırarak kıyma yaptıkları için gözünüzün önünde çektirirseniz etinizi daha iyi olur. Ama yağlı olmasına dikkat etmeniz gerekiyor. Yağsız kıymadan köfte güzel olmaz. 2 orta boy soğanımız var. Maydanozumuz tazecik. Baharatlarımız karabiber, kimyon, tuz. Ayrı bir baharata gerek yok çünkü sucuk tadı verir. Ne bileyim yeni bahar gibi tarçın, sarımsak koyarsak sucuğa benzer köftemiz. Ekmeğimiz var, bayat ekmeğimiz. Kabuklarını ayıklayacağız biraz sonra. İçini kullanacağız bayat ekmeğin. Başlıyoruz şimdi. Kıymamızı koyduk. Soğanlarımızı rendeleyeceğiz. Önemli olan soğanları kıymanın üzerine rendeliyorum ben. Çünkü soğanların suyuyla kıyma birleşince kıymayı yumuşatıyor. Eti yani yumuşatıyor soğanın suyu. Ben soğanı bol seviyorum yani benim çocuklarım, eşim, etrafımdaki insanlar, bilmiyorum soğanı ve vitamini de var. Şöyle de alalım. Şimdi soğanımızla beraber kıymamızı şöyle güzelce yediriyoruz. Azıcık bekletiyorum böyle. Ekmeğin içini hazırlarken bu şekilde bekliyor. Ekmeğimizin kabuğunu ayıklıyoruz, içine alacağız.
Ben sevmiyorum kabuklarını.
Ben ıslatarak kabuklarını da bazen kullanıyorum da. Tabii tercih meselesi. İçi daha güzel. Dışı sert oluyor.
Ben istemiyorum ya.
Eşim istemediğinden dış kabuklarını kullanmıyorum. İçinde böyle yavaş ufak ufak ayıklıyoruz.
Sen de mi istemiyorsun? Ben de istemiyorum.
Yeterli. Biraz ekmekle de şöyle karıştıralım. Baharatlarımızı atacağız. Köfteyi bol yoğurmak köfteyi daha güzel hale getiriyor. Bol bol yoğuracağız köfteyi. Baharatlarımızı da atalım. Karabiberimizi isteğe bağlı olarak ben ortalama 2 kaşık karabiber kullanıyorum.
2 kaşık da kimyon dolu dolu. Çay kaşığı. Tuz tabii tuz tercih meselesidir. Az tuzlu çok tuz sevenler var. 1,5'a yakın. Biraz bunu baharatıyla yoğuralım. En son maydanozunu atacağız. Bol bol güzelce yine sevgi katarak köftemizi yoğuracağız. Biraz da maydanoz yoğururuz. Tazecik bahçeden koparıp getirdiğim maydanozu. Kendim saksıda yetiştiriyorum maydanozumu. Evet, ellerimi yıkadıktan sonra tekrar ceviz büyüklüğünde alıyoruz. Şöyle yuvarlıyoruz. Hem özleşiyor. Hafiften şöyle yaptıktan sonra parmağımızı basıyoruz. Şu şekilde. Yine ceviz büyüklüğünde alıyoruz. Yine böyle yaptıktan sonra parmağımızı basıyoruz. Köftelerimizi alıyoruz. Sonuç köftemiz. Evet. Böyle yaptık. Hepsi ceviz büyüklüğünde yuvarlıyoruz. Şöyle hafiften düz oval yapıyoruz. Sonra parmak basıyoruz. Köftelerimizi de buzdolabında 45 dakika bekletirsek daha güzel olur. Kendine gelir kıymamız. Daha sonra pişireceğiz bunları beklettikten sonra. Yarım saat 45 dakika buzdolabında beklettiğimiz köftelerimizi kızartmaya başlayacağız. Ocağımızı yakalım, yağımızı koyacağız. Kızgın yağda olması gerekiyor. Ve yanmaz tavada olursa yapışmaz. Köftelerimiz buzdolabında kendine gelmişler. Yağımızın kızdığını, kabarcıklar çıktığından ve de şöyle de anlayabiliriz yağımızın kızıp kızmadığını. Hafif bir küçük parça koparırız. Atarız içine. Bakalım kızmış mı kızmamış mı? Kızmış. Bakalım. Atalım şimdi parçamızı.
Kızgın yağda olması gerekiyor ki yağı içine çekmesin köfteler. Altlarını çevirelim bakalım kızarıyorlar mı? Evet, kızarmışlar. Yavaş yavaş sırayla çevirelim. Bunları çevirirken diğerleri de pişeceklerdir. Nar gibi olmasına dikkat edelim. Çok kızartmayalım. Simsiyah olmasın. Tadı gider. Pişmemiş ortadaki. Ortadaki pişmeyince kenara alalım onu. Orta ateşte köftelerimiz güzelce bir tarafları kızardı. Köftemizi alıyoruz. Peçete tabağımıza koymuyoruz. Peçete köftenin yağını çeker. Olmaz. Tabağımız bomboş olacak. Köftelerimizi içine koyacağız. Bunlar da pişmiş. Alt üst nar gibi kızaracak. Yanmaz tava olması tabii önemli. Dibine tutmuyor. Çok sıcak ikram etmeyin. Ağızları yanar, tadına varamazlar. Çok soğutmayın. Güzel olmaz soğuduğu için.
Hadi babacığım babacığım köfte istiyorum.
Al bakalım, beğenecek misin kızım?
Nasıl olmuş Sude köfteler?
Çok güzel olmuş anneciğim. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun canım.